Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, bu videomda on ikinci sınıf ve Y K S öğrencileri için biraz rehberlik yapmak istiyorum. Özellikle uzaktan eğitim sürecinde bu dönemde neler yapmalıyız? Nasıl bir çalışma yaparak daha başarılı olabilirsiniz? Ben de Kimya Adası olarak neler sağlayacağım size? Bu konuda bilgilendirme yapmak istiyorum. Umarım güzel, sağlıklı bir ders videosu olur arkadaşlar. Videomuzun içeriğine bakarsak neler anlatacağız arkadaşlar? Öncelikle size iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında kimya müfredatının bir tanıtımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve Kimya Adası hakkında size bilgi vermek istiyorum. Yani bizim Kimya Adası'nda şu anda neler var kanalımızda ve devam eden çalışmalarımız nelerdir? Ve bu süreçte, yani bu iki bin on, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir sürecinde Kimya Adası'nda neler olacak? Size ne gibi katkılar da sağlayacağız? Bu konu üzerine konuşacağız ve en sonunda arkadaşlar uzaktan eğitim sürecinde senin ne yapman gerekiyor? Bu konuda size biraz öneri vermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir kimya müfredatında arkadaşlar özellikle ben burada dok-, on ikinci sınıflar için konuşmak istiyorum tabii ki. Yani dokuz, on, on biri az çok biliyorsunuz ama on ikinci sınıfı görmeyen arkadaşlarımız var. Birinci ünitemiz arkadaşlar kimya ve elektrik ünitesidir ve biz burada ne görüyoruz? Yükseltgenme ve indirgenme kısmını görüyoruz. Redoks tepkimeleri denkleştirme kısmını anlatıyoruz. Aktiflik dediğimiz bir kısım var. Elektrokimyasal piller dediğimiz bir kısım var. Pil gerilimini etkileyen etmenlerden bahsedeceğiz. Elektroliz ve korozyonla biz bunu anlatacağız. Arkadaşlar biz burada A Y T'de iki tane temel soru bekliyoruz. Hemen hemen her sınavda iki tane soru gelir her sene arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Gene bakın arkadaşlar, karbon kimyasına giriş dediğimiz başka bir ünite var. Organik kimya ki bakın bunu biz aslında kendi içerisinde üçe ayırabiliriz. Karbon kimyasına giriş, hidrokarbonlar ve fonksiyonel bileşik olmak üzere ki bir bakın A Y T'de biz burada dört soru bekliyoruz. Ne vardır? Organik bileşikler ve formüllerini veririz size burada. Doğada karbon ya da Lewis formüllerini vereceğiz. Hibritleşme ve de molekül e, geometrisi dediğimiz kısmı anlatacağız. Hidrokarbonlar dediğimiz kısımda alkanlar, alkenler, alkinler ve aromatik bileşiklerden bahsederiz. Fonksiyonel grup bileşiklerde ise fonksiyonel grubun ne olduğunu, işte alkol, eter, aldehit, keton ve karboksilik asit ve esterlerle e, bunu bağlarız, bitiririz arkadaşlar. Bakın buradan da dediğim gibi dört tane soru bekliyorum. Şimdi arkadaşlar Kimya Adası'nda YouTube'da neler var? Bir kere arkadaşlar şu ana kadar ben e, benim arşivimde on ikinci sınıfın tüm konu içerikleri mevcuttur. on birinci sınıfın tüm konu içerikleri de mevcuttur. T Y T ve A Y T müfredatında arkadaşlar kimya içerikleri mevcuttur. T Y T ve A Y T denemeleri vardır, örnekleri vardır arkadaşlar. T Y T ve A Y T soru çözümleri vardır. Yazılı çalışmaları da vardır. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Hep siz güncel bir şeyler istiyorsunuz değil mi? Yani hep yeni bir şeyler istiyorsunuz. Aslında çok fazla bir şey değişmese bile İnsan ister istemez değişiklik istiyor sanki. Arkadaşlar ben bu yüzden T Y T güncelleme çalışmaları ve A Y T güncelleme çalışmaları da devam ediyorum. Yazdan beri biliyorsunuz T Y T güncellemeye başladık. Yani e, biz Kasım ayında muhtemelen, hep soruyorsunuz çünkü arkadaşlar, Kasım ayı gibi T Y T'yi biz güncelleyeceğiz. Komple biteceğiz. Sonra A Y T'ye başlayacağız ki A Y T'de de arkadaşlar zaten P D F'li, çoğu zaten videoların P D F'li. T Y T'ler de arkadaşlar P D F'li oluyor. Bu şekilde size P D F ile biz e, size ne yapacağız? Yardım etmeye çalışacağız. Arkadaşlar baktığımız üzere neler olacak? Tabii ki farklı soru tarzları olacaktır. Tüm kimya müfredatını biz burada arkadaşlar P D F'li olarak size anlatmış olacağız. T Y T ve A Y T denemeleri farklı denemeler olacaktır ve yine yine baktığımız zaman ben yazılı olacağını düşünüyorum gene bir yani bir ölçmenin olması lazım okulda ki yani okul puanına göre yine bir sıralamanın olması bence e, ben e, bu konuda e, bu şekilde düşünüyorum. Olacağını düşünüyorum. O yüzden ben yazılı çalışmaları da koyacağım. Tabii bu konuda kesin bilgi yok ama bu benim şu an şahsi görüşüm. Ne olur ne olmaz yine de bakacağız arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman biz bu okula gidemediğimiz süreçte ne yapacağız? Bir kere Kimya Adası ders kanalı olarak ben sizin her zaman yanınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani eksik olan bir noktada hemen hemen yazacaksınız arkadaşlar konuyu. Orada o konuyu izleyebileceksiniz. Ama bir kere bizim burada uygulamamız gereken, biraz kendinize de kalmış olabilirsiniz. Yani bazılarınız dershaneye gidiyor ama dershanelerde de çok fazla hani var yok gibi sanki. Okul bir var bir yok, kurslar var yok gibi. Yani tam böyle ne olacağı da belirsiz var. O yüzden ben size bu konuda şunu söylemek istiyorum. Yani uygulaman gereken ne olmalı? Bir kere arkadaşlar çalışma ortamını bir düzenle, yani düzenli bir odan olsun diye söylüyorum arkadaşlar, çok önemli. Bir ders çalışma masan olsun ve buna göre sen kimyadan hangi konulara eksiğin var? Yani şimdi mesela baktığın zaman tüm konularda eksik değilsindir. Yani mesela atıyorum kimyasal tür arası etkileşimler eksiksindir ama çok fazla eksiğin yoktur. Belki iki tane yani e, e, kazanım bilmiyorsun. Belki yedi tane kazanım bilmiyorsun ama o konu belki de yani otuz tane kazanımdan ibaret. Yani baktığın zaman eksiğin vardır ama bu eksikliklerini belirlemen lazım ve buna göre de bir plan yapman gerekiyor. Ve eksik olduğun konuların da şimdi yaz arkadaşlar, mesela hangi konuyu bilmiyorsun? Mol kavramını bilmiyorsun. Mol kavramını bilmediğini bilmiyorsan eğer bu eksik olmadığın konuların da videosunu ne yapacaksın? Hemen izleyeceksin ve ilgili konulardan da muhtemelen çok fazla soru çözmen gerekecektir. Yani biz hani bakın yazın bir tane T Y T için çalışma planı yapmıştık. Hem T Y T hem de arkadaşlar A Y T için, yani on birinci sınıf konularını biz burada ne yapmıştık? Pekiştiren bir e, plan yapmıştık. Aslında onun tarihini değiştirerek yeniden o planı kendine uygulayabilirsin ve testler çözersin. Bunu nereden bulacaksın diye bakarsan işte bir Y K S öğrencisinin yaz çalışma planı diye programı diye bir şey vardı. Bir tane video paylaşmıştım arkadaşlar. O videoya giderek, o videoyu izleyerek arkadaşlar ne yaparsın? Oradan bir plan elde edersin ve o plana göre de sen zaten olayı, günlerini değiştirebilirsin. Sorun değil. Yani oradaki Temmuz değil de ne yaparsın? Eylül yaparsın. Oradaki işte Ağustos'u e, Ekim yaparsın, Kasım yaparsın. Bu şekilde de sen bu planını uygularsın ve kimyada arkadaşlar bizim hedefimiz hep yedide yedidir. Yani T Y T için söylüyorum.
A Y T'de de on üçte on üçtür. Bunu başarabilirsin. Bu tamamen senin performansına bağlı bir şey. Tabii biz burada anlatacağız ama sen illaki bol miktarda sorular çözmen, e, sana avantaj sağlayacaktır. Ben tabii kendi T Y T ve A Y T soru bankalarımı da sizlere öneriyorum. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım başarılı olacaksınız.